Fireworks uygulaması ile görselleri boyutlandırmak için genel olarak 3 farklı yol kullanılmaktadır. Bunlardan birincisi araçlar panelindeki Scale Tool ile boyutlandırma işlemini gerçekleştirmek. İkincisi Properties panelindeki genişlik ve yükseklik değerleriyle oynamak. Üçüncüsü ise Modify, Transform, Numeric Transform komutunu çalıştırmak ve ilgili objenin gerek yüzdesel olarak gerek ise piksel değeri olarak farklı boyutlarını ölçeklendirerek komutu çalıştırmak. Boyutlandırma işlemi sırasında dikkat etmemiz gereken en önemli nokta öncelikli olarak nesne veya nesnelerin seçili olmasıdır. Herhangi bir nesne seçilmezse gerek Tool panelindeki araçlar gerekse Modify bölümündeki araçlar aktif olmayacaktır. Görselleri boyutlandırırken bir diğer dikkat edilmesi gereken nokta genişlik ve yükseklikleri orantılı bir şekilde büyütüp küçültmektir. Bunun için en iyi araç Tool bölümündeki Scale Tool aracını kullanmak ya da Modify, Transform, Numeric Transform bölümündeki kısımdan kitli olarak boyutlandırmak veya yüzdesel olarak yine kitli şekilde ölçeklendirmeyi yapmak olacaktır.